Yapma İbo. Bak gel beni dinle. Büyük sözü dinle İbo. O kızdan sana hayır gelmez İbo'cum. Gitme İbo. Gitme. Gitme. O şirin gözlere, o bal dudaklara, o kara kaşlarına kanma İbo, kanma. İbo bak, sakın o kızla evlenme. La oğlum kime diyorum lan ben? La evlenirsen evlen, ne yaparsan yap, herif takmıyor bile beni ya.
Merhaba canım. Duşunu aldın mı? Sırtını keseledin mi? Çocuğu doyurdun mu? Kediyi gıdıkladın mı? Ütüyü prizden çektin mi? Saksıya nane ektin mi? Zeytinyağlı yaprak dolmasını sardın mı? Ha? Sardın mı? Çiçekleri suladın mı? Çilekleri pudra şekerine buladın mı? Ha? Çilekleri pudra şekerine buladın mı? Ha? Buladın mı? Çabuk söyle, buladın mı lan? Ha? Buladın mı?
Bulamadım, bulamadım, bulamadım.
Imlama, ımlama. Git çabuk bula bakayım.
Bulamadım, bulamadım, bulamadım
Imlama da çabuk git bula. Imlama. Im. Çilekleri pudraya bulamamışmış. Bak bak bak, bak tipe bak. Masum buluyor. Hı?